أما بعد فالأول الله والآخر الله والظاهر الله والباطن الله. فمن كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله، فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله هو الحق الملك المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, geçen derslerimizde hususiyle bir mevzu ve bir mesele üzerinde ısrarla durmaya ve durulmasının icap ettiğine inandığımız bir mevzuyu devam ettiriyorduk. Şöyle ki, yeryüzünde bir insan için en büyük mesele, en büyük problem, yaratıcıyı tanımak. Yaratıcıyı tanımak, kendisini yoktan yaratan, yeryüzüne getiren, yeryüzünü çeşitli nimetlerle donatan bir Halik'i, bir yaratıcıyı bulmak, bilmek ve anlamak. En mühim dava bu. Her şeyden evvel bunun anlatılması ve anlaşılması lazım. Bir devlet kendi milletine ve tebaasına yaratıcısını anlatmıyor ve tanıtmıyorsa o devlet zalimdir, zalimdir, zalimdir. Bir idare kendi idare ettiği insanlara o insanların yaratıcısını anlatmıyor ve öğretmiyorsa o idare zalimdir, zalimdir, zalimdir. İnsanın en büyük ihtiyacı budur. Nereden geldiğini bilmesidir. Niçin yaratıldığını bilmesidir. Kimin yarattığını bilmesidir. Ne maksatla, niçin insan olarak geldiğini anlaması ve anlatılmasıdır. En mühim dava budur. Bu öğretilmeden hiçbir şey öğretilmemelidir. Bu anlatılmadan hiçbir şey anlatılmamalıdır. Bu mesele ele alınmadan hiçbir program ortaya konmamalıdır. Zira insan yaratıcı değil, yaratılmıştır. İnsan halik değil, mahluktur. İnsan hakim değil, ilahi kanunlara mahkumdur. İnsan amir değil, ilahi emirlerin memurudur. Bunu böyle bildikten sonra yeryüzünde yaşamalıdır ki, bütün gayeleri ve maksatları anlayabilsin, huzur ve saadet bulabilsin. Şimdi bugünkü dersimizde de yine bu mevzuun bir devamı halinde Gökyüzüne hükmeden kanunları göreceğiz. Gökyüzüne hükmeden kanunlar ve bu kanunları koyan Allahu Teala yeryüzünde aynı irade ve kanunlar devam etmezse beşere, beni beşere, beni Adem'e yeryüzünde hayat ve huzur olmadığını ispat edeceğiz. Göklere hükmeden kanun, yeryüzüne de hükmetmesi lazım. Yoksa hayat ve huzur bulamayacaklar ve bulamayacaksınız. Şöylece, Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, Eşşemsü vel kameru bihusban. Şems güneş biliyorsunuz. Kamer de ay. Bihusbanin. Husban hesap. Bir hesaba dayanarak gerek güneş gerekse ay ve bütün gezegenler gökyüzünde bize ziyası, ışığı gelen veya gelmeyen, bütün seyyareler ve gezegenler, felekler, alemler, feza boşluğunu dolduran bütün mevcudat ve mahlukat bir hesap ile devam ediyor diyor. Hesapla. Hesapsız hiçbir şey yok. Bütün mesele bunu anlamak. Yeryüzü bildiğiniz gibi kendi ekseni etrafında dönüyor. Yeryüzü dönüyor, dönüyor. Sabit değil. Hiçbir şey sabit değil dünyada. Kur'an-ı Kerim'in getirdiği hükme ve hikmete göre ve kullun fî feleki yesbehûn. Kainatta neyi görürseniz, gözünüzün gördüğü veya görmediği, aklınızın erdiği veya ermediği bütün mahlukat kendi dairesi etrafında durmadan dönmekte ve yüzmektedir. En basit madde atomdur. Atom. Atom yapısı itibariyle bir güneş sistemine benzemektedir. Atomu tespit eden alimler, maddenin en küçük zerresi, en küçük parçası atom, öyle bir nizam-ı ilahi altında devam ediyor ki, o atom denilen yapı, atom denilen sistem ortada bir çekirdek taşıyor. Atomun ortasında bir çekirdek. Çekirdeğin etrafında elektronlar dönüyor. Elektron, nötron ve proton denilen artı ve eksi yüklü müthiş süratle dönen iki şey var. Elektronlar dönüyor. O kadar süratli dönüyor ki orada bir enerji meydana geliyor. O maddeyi ayakta tutan o enerji sebebiyle meydana geliyor. Her şey dönüyor.
Maddenin en küçük parçası demek olan atom dahi çekirdeğinin etrafında elektronların durmadan döndüğünü ortaya koyan bir nizam hasıl olmuştur. Ve küllün fî felekin yesbahûn. Her şey durmadan dönmekte ve durmadan yüzmekte, durmadan devri daim halinde bulunmaktadır. İlahi kanunlar. Dünyamız kendi ekseni etrafında dönüyor. Eşşemsü vel kameru bihusban. Güneşin dönmesi devamı, kamerin dönmesi devamı, yeryüzünün dönmesi devamı, dairesi, mahreki, manası, medarı, hepsi bir hesap üzeredir. O hesabı koyan Allahu Teala'dır. Bütün bunu anlatmaya çalışıyor Kur'an. Efendiler, dünya kendi ekseni etrafında yuvarlak, kendi mahreki, medarı etrafında dönüyor ve dönüşünü yirmi dört saatte tamamlıyor. Dünya kendi ekseni etrafında bir dönüş yaptığı zaman yirmi dört saat oluyor. Bu yirmi beş saat olmaz, yirmi üç saate de inmez. Bütün dünyanın teknik adamları, teknisyenleri, teknologları, bütün kozmonotlar bütün bir araya gelse, dünyanın bu yirmi dört saatlik devri daimini değiştiremezler, saati yükseltemezler, alçaltamazlar. yirmi dört saat daima yirmi dört saat devam ediyor. Ne artırabilirler, ne eksiltebilirler. Çünkü o dünyanın dönüşünün nizamını ve intizamını insan değil, Allah ortaya koymuştur. İnsan müdahale edemez ona. O o kadar ayarlıdır ki hesap dahilindedir. Kendi etrafında dönen dünya aynı şekilde güneşin de etrafında dönüyor. Ne güzel bir sistem kurmuş Cenab-ı Hak. Aynı zamanda güneşin de etrafında pırıl pırıl dönüyor dünya. Ve güneşin etrafındaki dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyor. Ve neticede ne meydana geliyor? Dört tane mevsim. İlkbahar yaz, sonbahar kış meydana geliyor. Mevsimi beş yapamazsınız. Mevsimi üçe de indiremezsiniz. Dört tane mevsimdir. Bunu, bu hesabı ortaya koyan Hazreti Allah'tır ki kimse bunu değiştiremez. İlkokullarda, liselerde, üniversitelerde coğrafyanın, kozmografyanın, göklerle alakalı mevzuların böyle anlatılması lazım. Mekteplerde dikkat ediniz, anlatırlar, güneş kendi ekseni etrafında döner, yirmi dört saat deveran eder, yirmi dört saatte bir gece bir gündüz meydana gelir, güneş etrafında da döner, dört mevsim meydana gelir. Papağan gibi ezberletirler, bunları yapanın Allah olduğunu söylemezler.
Allah olduğunu söylemezler, Kur'an'dan bir kelime anlatmazlar. Sonra da nesil Allahsız yetişince, sonra da nesil Kur'ansız yetişince, sonra da nesil imansız yetişince, eline silahı aldırıp saldırmaya başlayınca, bir profesörü kurşuna dizince, eyvah ne demek oluyor bu diyor. Ne olmaz ki ya, Kur'ansız